Sosyal medya, çocuklar ve gençler için popüler bir platform olsa da, burada bulunan zararlı içerikler onları olumsuz etkileyebilir. Bugün, çocukları bu tür içeriklerden nasıl koruyabileceğimizi konuşacağız. Instagram'da çocukların karşılaştığı zararlı içerikler arasında şiddet, cinsellikle ilgili paylaşımlar, nefret söylemleri, siber zorbalık ve yanlış bilgilendirme yer alabilir. Çocukların hesaplarını gizli yaparak sadece tanıdıkları kişilerin paylaşımlarını görmesini sağlayabilirsiniz. Bu, bilinçli olmayan kişilerin onlarla iletişime geçmesini engeller. Çocuklar, yalnızca tanıdık ve güvenilir kişileri takip etmeli. Aileler, çocuklarının takip ettiği hesapları düzenli olarak kontrol etmeli. Instagram, zararlı içerikleri otomatik olarak tespit etmeye çalışsa da, zararlı paylaşımları engelleyebilirsiniz. Ayrıca, karşılaşılan zararlı içerikleri hemen raporlamak önemlidir. Aileler, çocuklarıyla düzenli olarak sosyal medya kullanımı hakkında konuşmalı, karşılaştıkları olumsuz içerikler hakkında açık iletişim kurmalıdır. Çocuklara, sosyal medya kullanımıyla ilgili